Ey ahali! E-ticaretin hızlı ve acımasız dünyasında nefes kesen bir gelişmeyle karşınızdayız. Hani şu Çin'den gelen, ceplerimizi delik deşik eden ama kalbimizi de çalan TEMU var ya, işte o şimdi Türkiye'ye tam teşekküllü iniş yapıyor. Ticaret Bakanlığımız, kardeşim sen bu topraklarda at koşturacaksan bir temsilcin olacak deyince TEMU da dedi ki tamamdır, İstanbul'a konuşlanıyoruz. Eh ne de olsa laf dinleyen platformu severiz. Peki bu ne anlama geliyor? Şipşak kargo sevenlerin yüzü gülecek. Artık bir iş gününde teslimat diyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Çin'den gelene kadar saçımızın beyazladığı günler geride kalıyor. Üstelik ödemelerimiz de yerli ve milli firmalar üzerinden geçecek. Anlaşılan TEMU, gümrük vergilerinden kaçmak için bizim kapı komşumuz oluyor. Depoları bile buraya kuruyor. Yani anlayacağınız siparişler artık yurt içinden çıkacak. Bu hız, bu çeviklik, bu yerelleşme. Kim bilir, belki yakında TEMU kuryeleriyle çay içip dedikodu bile yaparız. Aman dikkat, cüzdanlarınızın emniyet kemerlerini takmayı unutmayın. Çünkü TEMU şimdi daha hızlı ve daha da cazip.